Merhaba arkadaşlar. Bugün geldik biz havalimanında ve çok harika bir yerde gidiyoruz. Ahmedabad'dan Lucknow'a. Ve yani hayatımın en çok istediğim ve en beklemediğim şeyi yaşıyorum şu an. Ve inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Ve bu yolculuğa birlikte çıkıyoruz. O zaman hazır mısınız? Haydi başlayalım. Ve işte oturup sadece bekliyoruz. Yanımda abim de var. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Aslında bu hiç beklemediğim bir şey oldu. Ben şimdi bir tercüman gibi olacağım ve gerçekten bu mükemmel. Yani bunu hiç hayatımda böyle düşünmemiştim ve şimdi bile yaşadığımı ve <laughs> bir de üstüne bir şey daha var. Ben oturacağım ilk kez ve uçakta ilk kez yani oturmak gibi böyle bir fırsatım olacak. Gerçekten mükemmel, inanılmaz. Ama inşallah bunu yaşayacağız ve birlikte yaşayacağız. O yüzden takipte kalın ve yolculuğuma birlikte çıkıyoruz. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz oturduk uçağın içinde ve şu an <laughs> inanılmaz hissediyorum. Tabii ilk kez oturuyorum ve böyle bir şey var ki halim yine bedhal oldu. Ben düzelteceğim bu tesettürü birazdan ama önce kameraya çekeyim. Şöyle. İşte böyle malzemeler kullanmamak için böyle bir söylüyorlar. Mikrofonda. Bir de çok iyi bir yerde oturdum. Tam böyle. Ve şu an çok güzel yani her şey. Uçağımız böyle. Ve orada başka uçaklar da var. Ve tabii Ahmedabad'dan oturuyorum. Yani <laughs> ve böyle bir şey var. Yani bu bizim Hindistan'daki, burada Hintçe yazıyor. Altında İngilizce yazıyor. Ve bakalım ne yapacağız diye. Şimdilik oturuyoruz.
Artık bana iyi yolculuklar diyebilirsiniz. Ben de hazır olayım. Ve yanımda abim var. Bir de bir tane abi daha var. Bu abiyle beraber gidiyoruz tabii ki.
İşte arkadaşlar biz indik Lucknow'a ve burada gezerken en çok yani acayip şey gördük, acayip bir yer gördük. Lucknow University. Yani burası sadece bir üniversite değil, burası tarih köken bir eğitim mabedi. Yani arkadaşlar size şöyle söyleyeyim ki 1905 dönemde kurulan bu Lucknow Üniversitesi Hindistan'ın en eski ve en köklü üniversitelerinden biri. Ve Osmanlı İmparatorluğu döneminde bile buradan mezun olan birçok öğrenciler oldu. Ve burayı özel kılan sadece mimarisi değil, çünkü bunun mimarı gerçekten mükemmeldi. Ama aynı zamanda farklı dinlerden, kültürlerden öğrencilerin bir arada eğitimi alması ve sizin Türk dizilerinden tanıdığınız Nawabı kültür var ya, işte o kültürün en çok hissedildiği yerlerden birisi bu. Ve en ilginç bir detay bu ki buradaki bazı fakültelerinde Osmanlı ve Türk tarihi üzerine dersler de veriliyor. Evet. Yani burası sadece Hindistan'a özel değil, bize de dokunan bir yer. Ve burada çok mükemmel bir vakit oldu. Ondan sonra biz gittik, dinlendik. Daha geç olmuştu. Ondan sonra biz bir yerde gidemedik. Sadece bu kadar sokaklarda çekebildim. İşte arkadaşlar, ondan sonra biz ikinci gün böyle programımızı başlamıştık. Ve program biliyorsunuz ki yani Azerbaycan'dan Zülfiye Hanım'ın vardı ve burada yani makyaj eğitimi için bir program vardı. Eğitim gibi bir şeydi. <laughs> Ben de böyle makyajla ilgili hiçbir şey bilmiyordum ama tercümanlık yapmaya ilgili evet dedim ve yaptım. Çok şükür çok iyi şekilde yaptım ve işte siz de düşünüyorsunuz ki ben niye oradayım ve kamera kim çekiyor? Ve size haberiniz olsun ki burada tam vlogları ve böyle programdaki içindeki görüntüleri hep abim çekti, sağ olsun kendisi çok yardım etti bu konuyla ilgili beni. İşte biz düzeltiyorduk, başka şeylere bakıyorduk, her şeyi kontrol ediyorduk ve arada konuşurken ben böyle tercümanlık yapıyordum. Çok güzel bir böyle benim için fırsat oldu. Bunu hep söylüyorum ama yani az oluyor benim için ve gerçekten mükemmel bir gün geçirdim. Aslında bu kadar iyi şekilde yapacağımı hiç inanmıyordum ama herkesten o kadar
destek aldım ki kendime inanmaya başladım ve yaptım.
बोल दे कुछ इसमें। तेरे कैमरे में बोल दे कुछ ऐसा।
बोल कुछ तेरे व्यूअर्स को।
तेरे व्यूअर्स को बोल दे।
Arkadaşlar nasılsınız? Ve bugün çok harika bir şey yapıyoruz.
She is a superstar in Turkey.
Biliyorum.
Yes, yes.
Ben buldum. Ve yanımızda bakalım kim var? İşte Azize abla var. <laughs> Merhabalar diyor size. Bir de birlikte Alkeş Bey de var. Ve bizim yardımcımız. Ben bugün tercüman olarak çalışıyorum burada. Yani çok büyük bir fırsatım olduğu için benim için de çok iyi bir şey bu. Yanımda abim de geldi yardım etmeye. Evet. Ve biz bu abiyle beraber geldik Ahmedabad'dan tam Lucknow'a. Ve Lucknow çok güzel bir şehir. Bir de
नवाबों का शहर।
wow.
Okay, finally जिस चीज का इंतजार था वो घड़ी आ गई। So everyone give them a big round of applause for Zulfi and
Programımız böyle başlamıştı ve arkada böyle çok yüksek sesli şarkı vardı. O yüzden koyamam öyle. Ama yani çok güzel bir şekilde bizi böyle karşılaştılar. Ve buradaki herkese uyandırmaya çalışıyorlardı. Çünkü Lucknow'da herkes o kadar böyle heyecanlı değillerdi gibi geldi bana. Ve onları gaza getirmek için abi kendisi çok çaba vardı. <laughs> Görürsünüz böyle.
Come on, everyone. Thank you so much. एक बार आप दोनों के लिए जोरदार तालियां हो जाए please. Come on. So आप लोग को पूरा फोकस करना है, माइंडसेट रखना है, मैम से मैम तक कन्वर्ट होकर आप तक हिंदी लैंग्वेज लाने के लिए ये पूरा प्रोसेस किया जा रहा है।
Burada aslında beni ve Azize ablayı öne çağırıp teşekkür etmişlerdi ve bizi tanışmışlardı öyle.
Namaste, आप हो। Hepinizi hoş gördük. Sizleri seviyorum. Beni seçip eğitimimize katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
सबसे पहले मैम ने आप सबको हेलो बोला है और पूछा है कि आप कैसे।
सर माइक की वॉइस नहीं आ रहा है यहाँ पर, आप थोड़ा सा माइक आवाज़ थोड़ा बढ़ा देंगे please.
Hepinize teşekkür ederim.
Ma'am ने सबसे पहले आप सभी को thank you बोला है और पूछा है कि आप सब कैसे हो, और मैम बहुत हैप्पी है कि आप सबके साथ उनको ये शो करने मिला है एंड आप सभी को देखकर वो बहुत खुश हुए हैं। And she really loves you.
Da verilmiş.
इसके पीछे किन किन तरह की चीज़ों से ये हमें प्रोटेक्ट करता है, इसके बारे में डिटेल्स लिखी हुई है, as you can see.
किसी को कोई query?
Sir
Yes.
Ma'am ये मेकअप कितना टाइम तक स्टे करेगा, कितना आवर्स?
Bizim yaptığımız makeup ne zamana kadar
Bu make-up evet, 2 gün.
ये जो हमारा किया हुआ मेकअप है ये 46 आवर तक ऐसे ही रहेगा, यानी 2 days.
Şimdi yoklayabilirsiniz mesela ciltte ne kadar yapsanız da elin izi kalmıyor. Ne yapsanız iz kalmayacak, hiçbir şey olmayacak. Hatta üzerine su bile vurabilir.
अगर आप नोटिस करोगे तो हमारी जो हैंड्स की फिंगरप्रिंट्स वगैरह है ये भी इस पर नहीं पड़ेगी और किसी भी तरह का निशान, अगर आप फेस पर पानी भी इस्तेमाल करते हो या आपका फेस वॉश भी कर लेते हो तो उसके बाद भी ये मेकअप नहीं हटेगा।
नहीं नहीं, अगर ब्राइड पैनिक हो रही है और इसका सेट मतलब पसीना आ रहा, तब क्या करना चाहिए?
Panik olduğu zaman böyle çıkıyor ya, o zaman yani terleme oluyor o zaman.
Ha, terleme mi? O zaman mutlaka güzel bir Makezmia'nın güzel bir nem alma gelinlere çok özel bir şey. Şöyle.
अगर ऐसी कोई सिचुएशन है कि अगर bride panic में है और उससे काफ़ी ज़्यादा पसीना वगैरह है तो उस सिचुएशन में ये एक प्रोडक्ट है, ये स्पेशली ब्राइड्स के लिए बना हुआ है।
Mesela böyle alabilirsiniz.
इस तरह डैप करते हुए हम इसे,
Bir tanesi bir müşteriye yeterlidir. Alabilir yani. Bütün nemliliği alır ve yine aynı temiz kalıyor. Makezmia markanın. Çok güzel yani.
ये भी मैकेज़मिया का ही है। ये जो प्रोडक्ट है ये मैकेज़मिया का है। ये स्पेशली हमारी ब्राइड्स के लिए बना है। अगर पैनिक में उन्हें बहुत ज़्यादा इस तरह की सिचुएशन हो रही है, just one paper and the solution you see.
İşte arkadaşlar burada makyajımız bitmişti. Ondan sonra soru cevap falan alıyorduk ve konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Ve bundan sonra photoshoot falan oluyordu. Benim için biraz bitmişti. Ama burada en beklemediğim şey oldu. Abi beni böyle sahneye çağırıp ve tercümanlık yaptığım için alkışladı. Çok güzel lafları söyledi.
And इसी के साथ एक अनाउंसमेंट थोड़ा सा और बोलना चाहूँगा कि कहते हैं दिल का कनेक्शन किसी ना किसी के साथ कहीं ना कहीं बन जाता है, लेकिन वो आज जो वॉइस का कनेक्शन आप तक, मैम की वॉइस और आप तक जो बनी है उसका कनेक्शन जिन्होंने बनाया है हमारे बीच में है सबा जी। मैं चाहूँगा उनके लिए भी एक बार ज़ोरदार तालियां हो जाए, जो कि इंटरनेशनल 11 लैंग्वेजेस में ट्रांसलेट करती हैं। ये बहुत बड़ी बात है, 11 लैंग्वेजेस इंटरनेशनल, और जो कि अपने खुद ये ब्लॉगर्स भी हैं, इनके ब्लॉग्स भी चलते हैं, इन्होंने काफ़ी मिलियंस में वीडियोस गए हैं। तो एक thank you so much for the coming here Saba ji, और एक बार जोरदार तालियां हो जाए। Come on, come on everyone. पता नहीं क्यों मैं जब जोरदार बोलता हूँ तो इतनी धीरे क्यों हो जाती है। एक बार जोरदार तालियां हो जाए, come on.
Saba ma'am Ahmedabad से, तो आप लोगों को कांटेक्ट करने के लिए अहमदाबाद जाना पड़ेगा।
Bundan sonra herkes yavaş yavaş ekip fotoğraf falan çekti. Biz de çektik çok bol bol fotoğraf falan. Ve gelinliği çok güzel yakışmıştı. Manken de çok güzel gözüküyordu. Ve burası mükemmel bir yer olmuştu benim için. <laughs> Yani anlatamam gibi yaşadım. Çok güzel bir şey. Burada ön tarafı çekip biz böyle mankeni gösteriyorduk. Burada tam bir fenomen gibi olmuştu. Herkes fotoğraf çekmişti. Bir iki kişi benimle de çekmişti. Ben çok mutlu olmuştum. Ve abim hepsi kaydediyordu. Bunu bilmiyordum. Şimdi buldum kameranın içinde.
Hi, hello.
<laughs> Burada abimin fotoğraf çektiği bu kişi çok iyi bir sanatçıydı. Ama kendisi konuşmaya bilmiyordu. Ama o kadar iyi bir şekilde böyle resmi yapmıştı ki gerçekten efsane gibi. Ve bundan sonra böyle mankenin böyle Hindistan'da olan şarkılarda performans gibi bir şey ve fotoğraf falan vardı. Biz de burada böyle onu bakıyorduk. Ama eğlenceli bir şey vardı.
Anurag.
Arkadaşlar şimdi çok güzel bir yerde gelmiştik ve buralarda o kadar güzel şekilde çekim falan yaptım.
Now, next awardee, get ready, Sarika Bajpayee. Please line up. Miss Sarika Bajpayee, come on the stage.
Hayatımda ilk kez bu kadar güzel çekimlere yaptım ve böyle bir fırsatım benim yani işime dokunduğu için çok mutluyum.
Next awardee goes to Miss Sarika Bajpayee. Please come on the stage.
Gerçekten çok mükemmel bir şey. Şimdi bizim böyle şovumuz bitmek üzere ama çok eğlendim.
After Sarika, get ready, Vaishnavi Makeover.
Çok çok eğlendim gerçekten. Böyle bir şey var.
Please line up, Vaishnavi Makeover.
Ve şöyle bir şey ki ilk kez artık Hindistan'da biliyorlar ki ben Türkçe konuşabiliyorum ve tercümanlık yapmak da benim için büyük bir fırsat. Ve bunu yaptım. Kendime biraz daha fazla böyle özgüvenim biraz yerlerde oturmuştu. Ama şimdi özgüvenim tamamen yükselmiş.
Yani anlayacağınız Türkçeyi çok seviyorum ve sizi de çok seviyorum. Bir gün geçirdik ya.
Aarti Mishra get ready.
İnanmıyorum kendime. Ve şimdi oturmamız şansımız oldu. Aslında moralimiz vardı. Ondan sonra yine biz sahnede gittik ve 4 saat gibi yaklaşık çalıştık, değil mi?
Yani kendim düşmesem de sesim bir düşsün, anlatayım. Kızlar, Saba çok güzel konuşuyor Türkçe.
वो भी तुर्की से।
Now the next awardee goes to
Müthiş konuşuyor yani.
Alayım mı size böyle?
Shivangi
Hayır hayır.
<laughs> Tamam.
Roy.
Yani çok müthiş konuşuyorsun. Çok güzel konuşuyorsun. Yani hiç kimse böyle konuşamaz Hintçe.
वो नहीं चाह रहे कि उनको लिया जाए।
Çok güzel konuşuyorsun. Çok güzel konuşuyorsun. Yani müthiş. Yani hatta benden bile Türkçe daha güzel konuşuyorsun. Azerbaycan dili çok benzediği için seni herkes anladı.
Now the next awardee goes to Mini Thakur.
Yani bugünkü performans senin sayende.
Mini Thakur.
Teşekkür ederiz.
Aa, çok teşekkür ederim. Böyle bir şey benim için duymak,
तेरी तारीफ की ना। Oh my God.
böyle bir şey yani duymak benim için büyük bir şeref.
Now the next awardee goes to Miss Vaishnavi Makeover.
Mesela Türkçe ilk başta öğrendiğimiz zaman herkes benimle dalga geçiyordu ve hiç kimse inanmıyordu. Hatta ailemdeki hiçbirisi. Abimlerim de benimle dalga geçiyordu.
Now the next awardee goes to Poonam Soni.
Şimdi bize çok yardım ettin.
Evet.
Yani hakikaten bu bir büyük bir şey.
Poonam Soni.
Bu kadar insanın seni anlaması çok güzel bir şey oldu.
If she is here, please raise your hand. Poonam Soni.
इसको पूछना, ये last time I थी उसके बाद और ब्यूटीफुल हो रही है, क्या खा रही है, मैं जानना चाहता हूँ।
Ha?
Alkeş Bey size soruyor ki siz yani geçen sefer gelmiştiniz. O zamanlardan daha fazla güzelleştiniz, daha
Last time से और glow कर रही है, क्या
Now the next
fazla böyle
खा
guest of honor,
ne yemek yiyorsunuz, ne?
Ben yemiyorum, az yiyorum.
Sandhya Sharma, please come on the stage. Miss Sandhya Sharma.
खाती नहीं।
इनका यही फॉर्मूला कि कम खाती है और <laughs> Spicy food बिल्कुल भी नहीं, प्याज बिल्कुल भी नहीं।
Çora çora, no spicy. Soğan yemiyorum.
Aslında bu bitmemiz gerekiyordu <laughs> ama bizim Hintliler hiç böyle yani alışkın değiller ve anlamıyorlar ki yani Zülfiye Hanım da artık çok yoruldu. Bu kadar büyük bir böyle sıra var ama bu çok fazla çünkü yani bir saattir aynı bu ödülleri veriyor, fotoğrafları çekiliyor ve biz de burada böyle bekliyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Söylüyorum biraz çabuk olsun ama.
Next guest of honor goes to Miss Archana. Thank you so much, International Language Translator Miss Saba. Photography partner, Mr. Saurabh, Mr. Mohit.
Arkadaşlar günaydın ve
Yani şimdi saat çok erken, saat 5 gibi ve maşallah pek sabah oldu ve dışarıda biraz böyle nemli bir mevsim var. Aslında bu cam açmıyor, yoksa size gösterecektim. Ama şöyle bir şey var ki buradan Lucknow gözüküyor ve evlere gözüküyor. Onları göstermek istedim. İşte bu kadar gösterebiliyorum. Aslında bunu çekmek istemiştim ama bol bol çekemedim çünkü bizim işimiz burada oteldeydi ve çok zamanımız olmadı gezmek için. Ama inşallah yeniden bize fırsat olursa Lucknow'a gezmek için bu harika bir şey olur. Ben de kez Lucknow'a geldik ve ben story'de paylaşmıştım. Siz beni dediniz ki o bir Hindistan'daki dizi vardı. Bir garip aşkı hikayesi. Onun içinde bir tane karakter Kushi vardı. Kushi ve Arnav. Siz onu çok sevdiniz. Evet, bu onların yaşadığı şehirdi. Yani dizide gösterdi. Şehirde ve gerçekten çok güzel bir şehir.
İşte Lucknow'da 2 gün böyle geçirdik. Bir gün tamamen bizim programımız için gitti ve ondan sonraki günde sabah erken bizim uçağımız vardı. O yüzden biz de yola çıktık. Yola giderken böyle sokakları aldım ve ne kadar alabildiysem almaya çalıştım. Ve arkadaşlar işte bugünlük bu kadar. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Biliyorum yorumlara cevap vermediğim sürece siz beni çok kızıyorsunuz ama inanın ki çok zor bir ve çok yoğun bir süre geçirdim bu aralar. O yüzden YouTube ile ilgilenmeye biraz zor olmuştu benim için. Ama bundan sonra hep inşallah sizinle beraber yorumlarda da aktif olacağım. Ve videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim size. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sevdiklerinizi birlikte paylaşın. İnşallah daha sonraki vlogda Guwahati yani Assam'da geçirdiğim günlerimizi paylaşacağım ve oradaki vlogları sizinle beraber paylaşacağım. O yüzden takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin ve <laughs> yeni video gelene kadar bay bay. Hoşça kalın.